Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Bak bak. Baksana şu güzelliğe bak bak. Bereket. Hadi bakalım bismillah.
Başkanım her şey yakışıyor.
Susamcı doğmuşum.
Burası çok güzel, verimli oluyor başkanım. Burada gübre yok, ilaç yok. Bunlar ekiyoruz, biçiyoruz.
Siz yeter ki üretin.
Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
Üretin yeter.
Sağ ol. Bize de böyle bir başkan lazım zaten.
Parası bol olacak, merak etme. Piyasa fiyatının yüzde yirmi yükseğini alıyor.
Oo.
Tamam.
Teşekkürler.
Balıkesir susam üretimi konusunda önemli bir yere sahiptir. Yerel ekonomiye sağladığı katkıyla beraber ulusal ve uluslararası pazarda da talep görmektedir. Susam dünya çapında besin değeri yüksek olarak bilinen bir tarım ürünüdür ve pek çok ürünün ham maddesinde kullanılmaktadır. Susamdan elde edilen ürünler gıda sektöründen kozmetiğe kadar oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir.
Ahmet Başkanımın Sındırgı'ya olan sevdası, Sındırgı'ya olan ilgisi ve alakası bizi bugün Sındırgılı vatandaşlarımızın karşısına alnı ak olarak çıkmamızı sağlıyor. Kendisine kocaman teşekkür ediyorum. Çiftçilerimiz zor durumdaydı. Bu zor durumda olmalarından kaynaklı olarak başkanımız dedi ki ben susam üreticimizin yanındayım ve burada alım yapmak istedi.
Vay vay.
Mahallemize hoş geldin.
Hay Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ayağına eline sağlık.
Muhtarıma teşekkür ediyorum. Amacımız şu. Tarım emeği büyük emek. Tarla zor iş. İnsanlar tarlalarına küsmesin. İnsanlar tarlalarını bırakmasın. İnsanlar üretsin ve üretsin, karşılığını alsın. Köylerimiz boşalmasın. Boşalmasın, çalışsın. Eski köylerimiz yine eski haline gelsin. İnsanlar, gençler çocuklarına iş bulmak için fellik fellik gezmesin. Kendi üretip kazansın ve köyünde yaşasın. Amacım bu ve inşallah bunu da hayata geçireceğiz. Bunun için de üretilen ürünleri planlı programlı bir şekilde katma değeri yüksek hale getirmek için çalışıyoruz. Balıkesir'de artık çiftçi yalnız değil. Balıkesir'de çiftçi kazanacak. Açık net. Bakın susam bizim eski tarihimize, zamanımıza susamın Balıkesir için ne kadar önemli olduğunu görürsünüz. Ama maalesef gün geçtikçe azalan bir Üretim var. Yine az bir üretim değil. Balıkesir'in toplam üretiminin yarısından fazlası Sındırgı'da üretiliyor. Hem girdi maliyetlerini azaltmak hem de bu işin katma değerini yükseltmek için bilimsel şekilde çalışıyoruz. Ve bununla ilgili hayata geçirdiğimiz Planlama ve Kalkınma Ajansımız da çok detaylı çalışıyor. Balıkesir Türkiye'nin en güzel kentidir hemşerim. Köylülerimizin, hemşerilerimin ürettiği ürünleri kooperatiflerde ama en başta kadın kooperatiflerde, kadın kooperatiflerimiz üretecek, biz satın alacağız hemşerim. Açık net. Yol güzergahlarına söz verdiğim gibi Balıkesir molasını hayata geçiriyoruz. Bütün çalışmalarını yaptık. Bu şekilde bunları yaparak üretilen ürünü satın almak istiyorum. Anneler çok önem, önemli değerler üretiyorlar ama bunları hayata geçirmeleri için bunların satışa dönmesi lazım. Bunları da satışını biz almak için yola çıktık. Ne mutlu ki bu topraklarda yaşıyoruz. Cenab-ı Allah'a binlerce şükürler olsun. Bizi bu, bu toprakların evladı yaptı. Bizim de borcumuz bu memleketin evladı olarak memlekete hakkını iade etmek. Çiftçimizin giderek toprağı terk etmesi, zenginleşmesi gereken çiftçimizin maalesef yoksullaşmasına izin vermeyeceğim hemşerim. Dedik ki Balıkesir çiftçisi zarar etmeyecek. Balıkesir çiftçisi zarar etmeyecek. Memleketi ithal eden değil, ihraç eden bir Balıkesir olacak. Biz üreteceğiz. Ne diyordu Ecevit, hatırlayın. Toprak üretenin, su kullananın. İşte bunlar bizde var. Tarım üretiminde de sıkıntılarımızdan bir tanesi sadece girdi maliyetleri değil, bir de iklim krizi, kuraklık. Önümüzdeki dönemde bunun da e, sıkıntıları olacak. Domates üretiminde bu, bu sene yaşadıklarımız ortada. Değil mi? Planlama olmayınca vatandaş kaderiyle baş başa kalıyor. İşte biz bunu engellemek istiyoruz. İhracatı kapattılar. İhracat yapacak olan firmaların alımı da düştü böyle olunca. Bu sefer vatandaşımız zarar etti. Seneye bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. Kırsal kalkınmada bir destek programı silsilesine başladık. Satın alımları yapıyoruz. Balıkesir'de sözleşmeli tarım başlamıştır. Hem de planlı bir şekilde başlamıştır. Şimdi susam üretimi tabii sizler yaşıyorsunuz. Zor iş. Ben de gittim işte annelerle, ablalarla, abilerimizle birlikte hasat yaptık. Zor iş. Yani çok büyük emek var. İşte buradaki bu derdi de ortadan kaldırıp daha çok ürettirmemiz lazım. Balıkesir genelinde neredeyse dokuz bin dekar üretim var. Efendim bunun yarısından çoğu dediğim gibi burada yetişiyor. Bizim susamımız hem organik hem lezzetli hem de Türkiye'nin değil dünyanın en güzel susamı. Hak ettiği değeri alması için de çalışıyoruz. Susam satın almayı ilk defa hayata geçiriyoruz. Bu bir ilk. dört bin dekar alanımız var.
Bu alanda üretim yapan çiftçilerimizden toplam kırk bin kilogram susam alacağız. Hem de bunun şu anda piyasa değeri yaklaşık doksan beş lira. Biz bu susamı yüz yirmi liradan alıyoruz, hayırlı uğurlu olsun. Sadece satın almakla da kalmıyoruz. Aynı zamanda sizlerden alınan susamı tahin, susam yağı gibi katma değerli ürüne çevireceğiz. Bunları markalaştıracağız. Ve bu şekilde aynı diğer ürünlerde yaptığımız gibi kazanılan o rakamı da yine bunu size iade edeceğiz. Destek olarak, satın alma garantisi olarak. Hem üreticimiz kazanacak hem de Balıkesir'imiz kazanacak.
Çok güzel bir şey. Hani insan yaptığı malın satacak satmayacak kaygısı olmaz. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Bize destek olduğu için, köylüye destek olduğu için.
Sağ olun, Allah razı olsun hepsinden de. Bizim arkamızda oldular. Onların desteklerine inşallah Allah'ın izniyle bu susamlarımız, mahsullerimiz inşallah yardımcı olacaklar.
Çiftçi ekonomiden dolayı mağdur yani bazı konularda. Başkanımız sağ olsun bu konuda bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz kendisine.
Üretiyorduk ama piyasa değerlerinde satamaya beceremiyorduk. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın bize güzel bir pazar açmış oldu.